Teyzem rahmetli abim hayattayken ona anlatarak hepsini yazdırmıştı. Bir kitap şekline getirecekti neredeyse abim onu ama abimin bir şanssızlık başına geldi, onlar elinden alındı.
Hmm, ne oldu?
İşte o devirler kötü devirlerdi.
O dönem.
Bahsetmek bile mümkün değildi.
Türkiye'de o karışık dönem.
İşte bir şey duydular mı komünist şey damgası yiyordun o zaman.
Onların göç hayatlarını yazmıştı.
Ve
Bir kelime götürüyordu insan. İnsan haklarından bahsetmiş, komünist demişlerdi, sürüklediler. Bütün ömrü onunla geçti.
ya gelip aramışlar, evinde ne var ne yok götürmüşler.
Ölesiye hapsetmediler, şey yapmadılar ama e, süründürdüler. İşe girse çıkarttılar, şey yapsa olmadı. Yani hayatını rezil ettiler.
Bayağı zor bir hayat yaşadılar. Babam da rahmetli.
O da öyle.
E, mesela şeye sürüldük ama takip de ediliyormuş.
Evden çıktı mı iki polis yanında gidiyordu. Nereye gitse.
Yani zor devirlerdi.
O
Yani kalkıp oturup şükretmek lazım bugünlere.
sokağa çıkamazdın. Biz çıktık mı konuşur, konuşuyorsak e, Türkçe konuş vatandaş diyorlardı.
Vatandaş, herkes şeydi.
Ben de inat ediyordum, daha <laughs> sürekli konuşuyordum. <laughs> Gelmedi.
Biz işte İstanbul'a geldikten sonra
Polisler gelip gelip kontrol ediyorlardı yine.
yani yaşıyorum.
Abin diyorlardı, bilmem ne diyorlardı, arıyorlardı.
Bir şey, bir numaralarla geliyorlardı.
Yerimizi bildiler mi dönüp gidiyorlardı.
Mesela bize mektup geliyordu Kafkasya'dan.
Onlar kontrol ediyordu.
Resim gönderdik diyorlardı falan ama resim çıkmıyordu. Açıyorlardı demek ki, şey yapıyorlardı demek ki.
Gelen resimler yok oluyordu içine.
Yani kolay bir devir değildi.
Zarfı. Bir şey yapmadılar. Abime de yapmadılar ama süründürdüler. Süründürünce yapmadı sayılır mı?
Şey, yazdığı şeylerini aldılar işte, şey yapmışlar, incelemişler falan.
Bütün dosyalarını, yazılarını falan topladılar, götürdüler.
Niye Dostoyevski okuyorsun, niye bilmem ne okuyorsun? Ben her yazarınkini okuyorum demiş falan. Yani insan haklarından bahsetmiş işte. Kim o insan haklarından bahseden kim falan demiş falan, bir şey yemiş galiba.
İnsan haklarından falan bahsederdi onlar.
<laughs> Yani di-, e, onu derdi rahmetli.
Detayı fazlaca bilmiyoruz ama ya işte diyorum ya, o şey yaptığında o zaman evlenmişti hatta.
Fazla şey
O şeyleri yazdıktan sonra e, bir gece, gece gelmişler hem de götürmüşler. Gelin şaşırmış falan. E, bütün evi arayıp o yazdıkları yazıları, dosyaları nesi varsa e, şeydi, e, Türkçesi oldukça kuvvetliydi, edebiyatçıydı kendisi. Ki, teknik yönü de vardı. Bir birçok işi şey yapabiliyordu. E, hepsini götürmüşler. Neleri varsa. Fakat geri vermediler. O göç hallerini hepsini anlatarak yazmıştı.
bir
Yazdırmıştı daha doğrusu. Ondan sonra bizden, biz zaten hiçbirimiz yazıyı pek sevmiyorduk. Kalkışmadık yazmaya da, şey yapmadık da öylece.
lüzum da yok. Zaten kor-, korkacağın kadar korkmuşumdur. <laughs> Yani, e, <laughs>
Rahmetli teyzem de öldü işte.
işte hayat en iyi devrimiz bu devirler.
Halbuki iki şey yazmıştı, iki konu. Kafkasya'dan göçü, e, Yugoslavya'dan göçü. İkisini de yazmıştı, ikisi de olmadı. Elimizde kalmadı. Kafkasya'ya gitmek için Türkiye'den Yugoslavya'ya geçtiler bizimkiler. Ama Yugoslavya'da ne kadar kaldılar? Dokuz yıl mı?
Dokuz yıl demişler annem.
O kadar bir şey kaldılar. O zaman iki abim ve biz iki kardeş, dört kardeş olarak dünyaya geldik orada. Altı aylıktı Ayşe Yugoslavya'dan ayrıldığında, ben de üç yaşlarındaydım. Türkiye'ye geri döndüler. Gidiş yolu bulamadılar.
Orada
Önce Muratlı'ya yerleşildi fakat o Ethem sonrasındaki zaman el, o kaçtı?
bir şeyler oldu, bir aksilikler oldu. otuz altı yılında
otuz altı yılında olacak geldikleri. E, mecburi iskan olarak Niğde'ye sürüldük. Sürgündük. Ethem olayları geçmişti ama rivayetler mi şey yapıyordu, onları korkutan neydiyse e, geldi, geliyor, gidiyor deniyordu falan.
bilemeyiz.
Biz de bir aile böyle Çerkes olarak gelince nasıl bir etki yapıldıysa
Önce sormuşlar, şey demişler, niye Türkiye'ye geldiniz demişler. Babam da çok dil bilmiyor tabii. Ha demiş, Müslüman ülkesi. Oğulları
Müslüman arıyorduysan niye Arabistan'a gitmezsin demişler.
onu deyince bırakın gidelim öyleyse Arabistan'a gidelim de.
Yol verin gidelim demiş. Babam da şey yapmamış.
Asi diye yazmışlar o anda. Adı Asiye çıkmış. İşte öyle bir şey. Biz de e, e,
Sevilmedikleri bir zaman Çerkezleri.
nüfus kağıdımda şöyle, ben altı aylıkmışım işte. Şöyle iki sayfaydı ya defter gibi. Şöyle başlıyordu mecburi iskan. İki sayfayı böyle gidiyor kırmızı kalemle. Her sayfası, her açılışta o kırmızı kalemle şeyi vardı.
Mecburi iskan diye yazıyordu yani şey belgelerinizde.
Tabii tabii.
Evet tabii.
N- nereye? Neresi?
Niğde'ye.
Niğde.
Niğde sürgün yeriydi ya.
Ee, şey orada nüfus kağıdında da o yazıları ben gördüm büyüdükten sonra da. Sonra değiştirdiler, pembe bir şey verdiler. Kurtulduk ondan şeyden.
Pek kimseyle görüşemedik, anlaşamadık. Ee, birkaç kişi de babamla e, sokakta karşılaşınca konuşsalar, onlar da demişler dışarıda bizimle Çerkesçe konuşma. Ee, dışarıda konuşmayacaksam içeride de konuşmam, ben sizi nerede bulup konuşacağım demiş. Babam da vazgeçmiş. O şekilde bir olaylar. Zaten babam çok yaşamadı. otuz altıda geldi, o kırk beşte öldü. altmış bire kadar Niğde'de yaşadık.
Biz orada.
E, ve hiç kimseyle irtibat kurmadık. Biz Çerkezdik madem, Çerkez olarak <laughs> kaldık.
<laughs>
Yani ahbaplıklar, komşuluklar falan yapmadık. Onu demek istiyorum.
Yapamadık. Yapamadık.
E, girmedik. Aile de kendilerini ka-, şeye çektiler. E, kendi aramızda geniş bir aile. Teyzemin çocukları, dayım, e, annem falan bir aradaydık.
Orada vasal olarak yazar. Ay, babam üzerine yaptırdı gidebilmek için teyzemin iki oğlunu, dayımı.
Çocukları kendi üzerine yaptırdığı için hepsi abim olarak görünüyordu.
Abim olarak görünüyor. Onun yalanlamayalım onları da.
Yok.
<laughs> Orada yazıyor aslında.
Abim olarak görünüyorlar. Dayım da, iki teyze çocuğu da abim olarak görünüyor.
Teyzem de annemin annesi olarak gösterilmiş orada. Öyle şey olmuş. Biraz şeyle kar-, karışık biraz ama
Karışık bir bölünmemek için, dağılmamak için bir arada top.
öyle olmasa götüremeyecekti beraber. Şey yapamayacaktı galiba. Böyle geniş bir aileydik. İki kız, beş erkek çocuğu olan bir aile olarak göründü.
Evet.
Sokakta karşılaşıp okulda falan karşılaştıklarımızda merhaba merhaba diyorduk.
Tabii ki, tabii ki.
O kadar oluyordu.
Hı hı.
O kadar. Onun dışında gidip gelme, görüşme olmadı.
Evet.
Kendimizi hep çektik.
Küçük yerlerde çok faal olunamıyor. Alışverişini ediyorsun, okuluna gidiyorsun, geliyorsun. Öyle bir hayat oluyor. Ee, yani özgür olup biz aman aman özgürlükte e, teyzemin oğulları aman laf gelmesin diye çok bayağı e, koruyorlardı bizi. Koruyucu bir aileydi. Çünkü çok çabuk laf olabiliyor küçük yerlerde. Çok şey oluyor. Onun için yani komşular da bile, çok yakınlarımız bile koruyor. Yani komşular bile koruyor insanları. O kadar şey ki aman herhangi bir laf çıkmasın diye çok uğraşılır. Bizimkiler de öyleydi. Öyle zekas falan yok yani. <laughs>
<laughs> Görüşüm. E yoktu ki, takas yapacak kimse yok.
Yoktu zaten, zaten gelen de yoktu, bir şey yapan da yok.
Biz ayrıldıktan sonra Kayseri'den falan Sivas'tan gelen, yerleşen oldu Niğde'ye Adiyeler. Daha önce yoktu.
Ne yazık ki çok güzel şeyler anlatamayacağız. Yok çünkü. <laughs> Bunlarla idare edeceksiniz. Bir Anadolu şehrinde insanlar nasıl yaşıyorsa öyle yaşadık.